Özellikle burada Kenan abiyi anlatmak istiyorum çünkü her zaman en büyük hayalim Kenan abiyle beraber takım arkadaşı olmaktı yarışlarda. 2015'te Avrupa şampiyonu olduğumda aynı takımdaydık zaten ama Kenan abi dünya şampiyonasında yarışıyordu. 2016'da da Kenan abiyle beraber dünya şampiyonasında beraber yarışmak istiyordum. Ama o bana farklı bir yol çizdi. O yolu çizdiği zaman tabii ki de o yolu takip etmek zorundaydım ama içimdeki o hissiyat tamamen onunla beraber olmaktı. Ama ne zaman dünya şampiyonluğunu elde ettim, o çizdiği yolu daha çok anladım. Yani benim için çok daha başka bir yol çizmiş ki anca dünya şampiyonu olduğumda anladım onu. Tabii ki de 2021 dünya şampiyonluğu benim için en özeli. Çünkü ilkler biliyorsunuz her zaman çok daha özel olur ve unutulmaz.
Bir girmem lazım araya da şimdi dünya şampiyonluğu, bunu belki burada herkes anlamıyor ne demek istediğini anlatmam lazım. Ben dünya süper spor şampiyonuydum. Türkiye adına bu şampiyonluğu zaten 5 kere kazanmış bir sporcuydum ama Türkiye adına Superbike şampiyonluğu kazanılmamıştı. Ben denemiştim, yapamamıştım, sürememiştim. Toprak'ı da o yüzden çok erkenden farklı bir motora geçirdim. Senin yaşın küçük, hemen adapte olman için seni 1000 cc'ye bindirmemiz gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin bir tane daha Dünya Süper Spor şampiyonu değil, Dünya Superbike şampiyonluğuna ihtiyacı var. Eğer bunu başarırsan benimkinden kat kat büyük bir şampiyonluk alacaksın demiştim. Tabii belki hani burada anlamıyorsunuz ama Toprak'ın aldığı şampiyonluk, ona çizilen yol daha büyük bir yoldu. Ama bugün geldiğimiz noktada o daha büyüğüne gidiyor, MotoGP'ye gidiyor. Buradan sen devam et bence konuyu. Çünkü çok anlamadılar bence ne şampiyonluğu olduğunu.
Ben kısaca geçeyim dedim abi. <laughs> Evet, şimdi tabii ki de 2021 Dünya Şampiyonu için çok özeldi. Çünkü biliyorsunuz babamı kaybettikten sonra o şampiyonluğa gerçekten ihtiyacım vardı. Çünkü babamın en büyük hayali benim bir gün dünya şampiyonu olduğumu görmekti. O yüzden çok özeldi benim için. Tabii 2024 şampiyonluğu da gerçekten çok özel. Şundan dolayı, bunu çünkü anlatmadan geçmek istemiyorum. Kenan abiyle beraber bu kararı aldığımızda tabii ki de herkes bizi eleştirdi. Kimse inanmıyordu. Takıma inanmıyordu, motosiklete inanmıyordu ve orada kariyerimizin biteceğini zannediyorlardı. İnanılmaz bir hikaye çizdik 2024'te.